Braun Silk Epil dokuzun e, cımbız bölümüyle ilgili bir sorun var. Bunun çözümüne bu videoda bakacağız. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Öncelikle gördüğünüz gibi bir ses geliyor. Bu dişlilerle ilgili bir sorun. Dişlerin değişmesi gerekiyor. Hangi dişli olduğunu anlamak için e, cihazımızı açıyoruz. Öncelikle şuraya bir kontrol edin. Buradaki dişlerde bir aşınma var mı? Genelde burada problem olmaz. İki tane vida var altında. Başlık bölümündeki e, burada bu tork vida ile açıyorsunuz bunu. Hangi vida ile açmanız gerektiğini de şu şekilde göstereyim. C R V yazan bu vida ile açıyorsunuz. Ufak bir tork diyeyim ben size. Genelde bu çoklu olan tornavida setlerin içinden çıkar bu. Bunu takıp bu iki tane vidayı sökün. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Bakıyorum yüzde doksan dokuz abone olmayanlar izliyor. Hatta yüzde doksan dokuz nokta dokuz abone olmayanlar izliyor. Yani yüzde sıfır nokta bir izliyorsunuz, abone oluyorsunuz sadece. Lütfen abone olalım. Çıkarttık parçayı gördüğünüz gibi. Bu parçanın içindeki e, dişleri içinde atmasını sağlayan, dönmesini engelleyen dişliyi bulacağız. Öncelikle buradaki dişliğe bakın. Bu dişte de pek problem olmaz genelde ama bir kontrol edin yine de. Burada problem yok. Şimdi asıl sıkıntı olan dişlinin olduğu yere geliyoruz. Buradaki dişlere bakın. Şu ortada gördüğünüz uzun beyaz dişli genelde problem çıkartan dişli. Şurada bakın aşınma var. Bu aşınmanın olduğu yerdeki e, dişliyi çıkartıp bunu değiştirmemiz gerekiyor. Onu çıkartmak için önündeki mili çekiyoruz bir pense gibi bir şey yardımıyla. Çektikten sonra bu dişli çok rahat bir şekilde gidecektir. Peki bunu nereden bulacaksınız? Bunu Google'a Braun, Braun Silk Epil dokuz dişli yazdığınızda en çok problem yapan dişli bu olduğu için çıkacaktır zaten. Ben internet üzerinden satın aldım. İki tane aldım yedek olarak. Diğer dişliyi de ben satın aldım da genelde problem çıkartma ihtimali olan ikinci dişliyi de satın aldım. Ben onu takmayacağım ama o ikinci dişliyi bir kontrol etmemiz gerekiyor yine de. Dişlerinde bir kırılma var mı? Çünkü bir kırılma varsa diğerini de bozacaktır. Bu dişliyi bir böyle bütün dişlerini bir kontrol edin. Diğer değiştirmeyeceğiniz dişliyi. Ben burada baktığımda bir sorun göremiyorum sanki. Bütün dişleri sağlam görünüyor. Yani bunu değiştirmeme gerek yok. Sadece içteki büyük dişliyi değiştireceğim.
Gördüğünüz gibi dişinin normalde yapısının böyle olması gerekiyor bu dişin de. Net olması gerekiyor bütün. Yani bir dişli bile kırıksa burada o kırık olan diş bütün sistemi bozabilir. Burada bakın herhangi bir sıkıntı yok. Bu en çok sıkıntı yapan Braun e, Silk Epil epilatörlerde en çok sıkıntı yapan ikinci dişli bu. Genelde ama en çok sıkıntı yapan birinci dişi şu anda değiştireceğim dişli. Bu parça yani. Bunu buraya taktığımızda, çevirdiğimizde gördüğünüz gibi sorunsuz olarak dönüyor. Şimdi ikisini karşılaştıralım bir de. Soldaki eski problemli olan, sağdaki yeni aldığımız. Taktık yerine, şimdi çıkarttığımız mili tekrar yerine takıyoruz. Hafif baskı yaparak yerine sıkıştırıyoruz. Takmadan bir kontrol edelim. Evet, her şey yerli yerinde normal görünüyor. Bu arada gözünüze çarpan başka dişli kırığı var mı? Onu da açmışken kontrol edin. Tekrar yerine takın. Çıkarttığınız gibi. Basit zaten, yuvaları olduğu için karıştırma şansınız yok. Şimdi de cımbız başlığının yuvalarını oturtun. Yerine takın onu da. Bunu taktıktan sonra altından vidalarını sıkacaksınız. Tam dişlerin oturması gerekiyor. Eğer ki bunu tam sıkmazsanız, biraz seyrek olursa, yani vidaları tam sıkmazsanız, tam yerine oturtmazsanız kısa bir süre sonra yine dişleri kırılacaktır. Bu yüzden tam yerine oturduğuna ve vidaları tam olarak sıktığınıza emin olun. Çünkü vidanın üzerinde bir milim bile, dişinin üzerinde bir milim bile boşluk kalsa, ki bu vidaları sıkmadığınızda bu olur genelde, o boşluktan dolayı zamanla aşınacaktır ve yine dişçiler birbirine temas etmediği için ileride yine sorun olacaktır. Bu yüzden tam olarak oturduğuna yerine yuvasına, tırnakların oturduğuna ve vidayı tam olarak sıktığınıza emin olun. Tabi bu arada zorlayıp da kırmayın vidayı. Taktık ve şimdi kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi sapasağlam artık sıyırmıyor dişler. Yani bir dişliyle bunu iki bin yirmi dört senesi için ben elli T L'ye aldım bu dişliyi. Ee, İzlediğiniz videonun yılına göre, izlediğiniz yıla göre fiyat değişiyor ama iki bin yirmi dört yılında elli T L idi. Size tavsiyem, hepsi orada N on bir gibi sitelerden değil de, e, dişli, bu tarz dişleri satan siteler var. Google'da bu şekilde arama yaptığınızda mutlaka bulursunuz. Daha hesaplı alırsınız öyle sitelerden. E, videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.